Herkese merhabalar. TYT Fizik İş Güç Enerji 2. bölümdeyiz. Devam ediyoruz. Potansiyel enerji ikiye ayrılır. 1. Çekim potansiyel enerji. Yer çekimi sayesinde yerden yükseklikteki cisimlerin sahip olduğu enerjidir. Daldaki elma, havadaki uçak, barajlardaki su, dağlardaki kar gibi yerden belirli bir yüksekliğe sahip tüm cisimlerin bir çekim potansiyeli vardır. Yatay yüzey yükseklik H, M de cismimiz. E pot eşittir G çarpı H eşittir M çarpı G çarpı H'tır. Formülümüz M cismimiz 4H A 2H B H C M çarpı G çarpı 4H M cismimiz çarpı G çarpı 4H artı 2H M çarpı G çarpı 4H artı 2H artı H'tır. 2. Esneklik potansiyel enerji. Esnek cisimlerin sahip olduğu enerjidir. Gerilmiş yay, çekilmiş lastik, sıkıştırılmış sünger gibi maddelerin esneklik potansiyeli vardır. Yayın serbest durumdaki hali. Bu hali, yayın serbest durumdaki halini zaten görüyorsunuz. F kuvveti x kadar sıkıştırılmış yay. Yay eşittir 1 bölü 2 K çarpı x'in karesi. Ağırlık nedeniyle x kadar uzamış gerginleşmiş yay. Yay eşittir 1 bölü 2 K çarpı x'in karesi. X F kuvveti kadar burada. Burada da x'in cismin uyguladığı kuvvet kadar. Güç, birim zamanda harcanan mekanik enerjinin korunumu. Sürtünmenin sıfır olduğu ortamlarda enerji hiçbir zaman kaybolmaz. Sadece başka enerji çeşitlerine dönüşür. K'da eşittir 0 virgül E P M çarpı G çarpı H, L'de eşittir 1 bölü 2 M V'nin karesi, P'de M çarpı G çarpı H'nin H2, M'de 2'nin eşittir 1 bölü 2 çarpı M çarpı V'nin 2V'nin karesi virgül P'de eşittir 0'dır. K topta, L topta, M topta, M çarpı G çarpı H eşittir M çarpı G çarpı H 2 artı 1 bölü 2 çarpı M 1V'nin karesi eşittir 1 bölü 2 çarpı M çarpı 2V'nin karesi. Enerji yoktan var olamaz, vardan yok olamaz. Onun için toplam enerji korunur. Sürtünmeli sistemlerde enerjinin bir kısmı ya da tamamı ısı enerjisine dönüşür.
Güç. Birim zamanda harcanan enerjiye veya üretilen enerjiye güç denir. Yani iş yapabilme hızının bir ölçüsüdür. Bu enerji üretilirken veya tüketilirken birim zaman geçer. Fabrikada çalışan bir işçinin yaptığı iş zaman geçtikçe artar ve harcadığı enerji de artar. Fakat birim zamanda yapıldığı iş aynıdır. Benzer şekilde bir elektrikli ısıtıcının harcadığı enerji birim zamanda aynıdır ama zaman geçtikçe harcadığı toplam enerjisi artacaktır. Güç sembolü P'dir ve birimi Watt'tır. Birim zamanda T cismin harcadığı enerji, W güçtür. P eşittir güç bölü birim zaman, W eşittir enerji değişimi, P eşittir enerji değişimi bölü birim zaman olur. İş birimi enerji değişimi olarak Joule, Ü zaman birimi olarak saniyeyi alırsak güç watt cinsinden çıkar. Güç bağıntısını oluşturan birimlerin sonuna kadar açılımını alırsak P eşittir birim zamanın birimi saniye, gücün şeyi de joule. Birimi de joule. Newton çarpı metre bölü saniye eşittir kilogram çarpı metre bölü saniyenin karesi çarpı metre bölü saniye y eşittir. K çarpı metrenin karesi saniyenin küpü eşittir watt. Pratikte güç birimi olarak beygir gücü, horsepower, otomobillerin gücü kullanılır. Bu birim bir atın yapacağı işe göre tanımlanmıştır. Bir beygir gücü 746 watt'a eşittir. Beygir gücü arabanın motorlarında da kullanılır. Yani mesela arabanın işte gücünü belirtir. İşte araba 120 beygir falan filan. Elektrik enerji üretimi kaynakları nelerdir? Elektrik enerjisi üretim kaynakları iki ana başlıkta ifade edilir. 1. Yenilenemez enerji kaynakları, ana enerji kaynakları. Fosil yakıtlar ve radyoaktif elementler yenilenemez enerji kaynaklarıdır. Bu kaynakların bu şekilde isim almalarının nedeni kullandıkça bitmeleri ve yenilerinin gelmesinin çok uzun sürmesidir. Fosil yakıtlar. Kömür, petrol, doğalgaz gibi fosil yakıtlar en çok termik santrallerde elektrik enerjisi üretmek için kullanılmaktadır. Günlük hayatta kullandığımız benzin, mazot, LPG, plastik, naftalin, boya, teflon gibi maddeler petrol kaynaklıdır. Kömür, petrol, doğalgaz gibi binlerce yılda oluşmuş fosil yakıtlar insanlığın gelişmesiyle hızla azalırken atıkları ile hava, su ve toprak kirliliğine yol açar. Fosil yakıtlardaki karbon yanma tepkimeleriyle atmosferde karbondioksit ve CO bileşiklerin birikmesine neden olur. Bu gazların havada çok fazla birikmesi sera etkisinde ve küresel ısınmaya neden olması açısından oldukça tehlikelidir.
2. Nükleer enerji. Uranyum, plütonyum gibi radyoaktif elementlerin çekirdeklerindeki proton ve nötronları tutan enerjinin ortaya çıkmasının çıkarılması esasına dayanır. Dünyadaki elektriğin %20'si nükleer santraller üretilir. Nükleer santraller dünyanın pek çok yerinde bulunmasının yanında atmosferin kirlenmesine sebep olur. Nükleer enerji santrallerinde elektrik ucuzdur fakat santralin maliyeti oldukça pahalıdır. Türkiye'de nükleer enerji. Türkiye'de yaklaşık 50 yıldır süren nükleer enerji serüveni de sona yaklaşıyor. Mersin'de inşa edilecek ilk nükleer santral için daha önce Rusya ile anlaşan Türkiye, Sinop'ta yapılması planlanan ikinci nükleer santral için seçimini Japonya'dan yana yaptı. Sinop ve Mersin'de kurulacak nükleer santraller devreye alındığında Türkiye'de yıllık 7,2 milyar dolar tutarında enerji ithalatından kurulmuş olacak. Nükleer enerji Türkiye için enerji arz güvenliğinin sağlanması, enerjide ithalat bağımlılığı ve cari açığın azaltılması bakımından büyük önem taşıyor. Nükleer enerji serüvenine 1960'lı yıllarda başlayan Türkiye, Mersin Akkuyu'nun ardından ikinci somut adımı Sinop için attı. Mersin'de inşa edilecek ilk nükleer santral için daha önce Rusya ile anlaşan Türkiye, Sinop'ta yapılması planlanan ikinci nükleer santral için seçimini Japonya'dan yana yaptı. Önümüzdeki 4 yıl içinde inşasına başlanacak santralin 2023 yılına kadar devreye alınması planlanıyor. Mersin Akkuyu'da yapılacak nükleer santralin ise 2019 yılına kadar bitirilmesi bekleniyor. Önümüzdeki dönemde de 3. nükleer santral yeri konusunda çalışmalar başlayacak. Türkiye 2030 yılında toplam elektrik üretiminin en az %15'ini nükleer enerjiden elde etmeyi planlıyor. Nükleer santralle ilgili uzun süredir müzakere masasında olan Türkiye önümüzdeki 10 yıl içinde doğal gazın yerine mümkün olduğunca nükleeri ikame etmeyi planlıyor. Akkuyu'da ve Sinop'ta kurulacak nükleer santraller devreye alındığında yılda yaklaşık 80 milyar kilowatt elektrik üretilmesi öngörülüyor. Bu miktarda bir elektriği doğalgaz santralini elde etmek için 16 milyar metreküp doğalgaz ithalatına karşı yıllık 7,2 milyar dolar ödenmesi gerekiyor. Dolayısıyla 3 yılda sadece doğalgaz ithalinde de ödenecek parayla Mersin Akkuyu'da 4 ünite nükleer santral kurulabiliyor. Ekonomik gelişmeye paralel olarak Türkiye'de elektrik tüketim talebinin karşılanması için her yıl 4-5 bin milyon wattlık yatırım yapılması gerekiyor. Türkiye'nin 2023'te kurulu gücünün 110-130 bin milyon watt arasında, elektrik tüketiminin ise 500 milyar kilowatt olması öngörülüyor. Mevcut durumda ülkede elektrik ihtiyacının karşılanmasında kullanılan doğalgaz ve sıvı yakıtların %98'i ithal ediliyor diyoruz. Türkiye diğer ülkelere göre çok daha geride diyebiliriz bu duruma göre. Yenilenebilir alternatif enerji kaynakları. Yenilenebilir enerji gücünü güneşten alan ve hiç tükenmeyeceği düşünülen ve çevreye zarar vermeyen enerji kaynakları yenilenebilir enerji kaynakları.
<clears throat> Hidroelektrik enerjisi nehirler, rüzgar enerjisi rüzgarlar, jeotermal enerjisi yeraltı suları, güneş enerjisi güneş, biyokütle enerjisi biyolojik atıklar, dalga enerjisi okyanus ve denizler, hidrojen enerjisi su ve hidrooksitler diyoruz. Rüzgar gülleriyle elektrik enerjisi üretilir. Elektrik üretimi sonucunda rüzgar enerjisi tükenmez veya eksilmez. Bu nedenle bu enerji türü yenilenebilir enerji oldu. Yani hiç bitmeyen enerji yenilenebilir. Barajlardaki su türbinlere döndürülür. Bunun sonucunda mekanik enerji elektrik enerjisine dönüşmüş olur. Bu dönüşümün sonucu suyun mekanik enerjisi azalmaz veya tükenmez. Bu nedenle bu enerji türü yenilenebilir. Yani ürettiği sudan tekrar enerji üretebilir. Bu da yenilenebilir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İş güç enerjiyi 2'yi de bitirdik. Herkese teşekkür ederim. İyi günler.